Merhaba arkadaşlar. Ee, başka bir tane daha kaplumbağa almışız. Ee, öbür kaplumbağa rüzgarda uçtu. Tabi. Ee, uçtu, yere düştü kutu. O da kaçmış. Ben başka bir yerdeydim tabi. <clears throat> Neyse onu boş verin. Yeni bir kaplumbağa daha aldık. Bunu yirmi liraya aldım. Böyle. Ee, bayağı bir iyi. Sağlıklı olduğunu da buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Kedi gibi sesi çıkıyor. Nereden?
Buradan altı sarı. Sağlıklı.
Kırmızı olursa ne oluyor?
Siyah olur işte, kirli olursa altı böyle siyah olursa o başka arkadaşlar. Bu e, pullarını değiştirecek. Çünkü bakın, onu şuraya bir dokunsana. Bak pullarını değiştiriyor.
Acı çekiyor oğlum, yapma.
Yok lan. Acı macı çekmiyor.
İki saattir kedi gibi miyavlıyor.
<laughs> Oğlum kaplumbağalar böyle ses çıkartıyor. Tamam. Ee, böyle bir özelliği var. Şimdi yürüteceğim onu.
Bana yürütme de kime yürütürsen yürüt.
Yürüyecek birazdan.
Bakın açıyor.
Yürümesi lazım.
Çekin.
Telefon çek de korkmasınlar, yürüyemiyor sonra.
Evinin içini çok merak ediyorum. Televizyonu falan var mıdır acaba?
Oğlum la kabuğunun içinde hiç boşluk yok. Bir gitse.
Nereden biliyorsun? Açıp baktın mı?
Oğlum buradan da anlayabiliyoruz zaten. Kaplumbağa içine zor sığıyor la. İçine zor sığıyor. Şimdi kaplumbağa pulunu değiştirecek.
Kilolu hayvan.
Daha da büyüyecek bu. Bak pul-, pullarını değiştiriyor.
Bırak yürüyecek. Elini çek.
Acaba parkeye mi koysak la? Parkede yürüyordu.
Bence suya koyalım.
La video çekmiyorken niye yürümüyorsun da şimdi yürüyorsun?
Suya koyalım. Çünkü yani gözleri kapanmaya başladı yavaş yavaş.
Uyu, uyuyabilir yani.
Bak. Havası kalmış da olabilir. Bak şeyi buraya getir aga. Saldırmaya hazırlanıyor. Telefonumuza saldırmasın. Gördüğünüz gibi yüzgeçlerini yavaş yavaş kaldırıyor.
Ne kadar ağır lan. Ne kadar ağır, böyle bir ağırlık.
Şunu kaldıramayan arkadaş mı? Şöyle çevirelim.
Lan yavaş lan. <laughs>
Suya döndürelim.
Bizi
Attın mı? At.
atmadım. <laughs> Elimde yalan görmüyor musun?
At. At.
Evet.
Şu anda bakın görüyorsunuz. Hiçbir şey yemiyor hayvan.
Lan şu su hareket etmeyi bıraksa ben bırakacağım da. Şimdi gitmesi lazım.
Şu anda görüyorsunuz.
Ayrıca kaplumbağaların suyunu bir haftadan bir haftaya değil, üç haftadan üç haftaya değiştireceksiniz.
He, ayrıca. <laughs> Lan bu niye yürümüyor lan?
Daha yeni alışıyor suyu oğlum. Şu anda gözlerinin kapaklarını nasıl açtığını görüyorsunuz. Görmüyorsanız da buyurun. Su da çok pis kokuyor be.
Aman.
Oğlum koy koy.
Parkeye koyalım gitsin oğlum ya.
Şöyle koy.
Hatta açılıyor lan bu. Dur bir. Yok lan açılmıyor.
Şuraya koy kardeşim.
Şimdi gitmesi lazım ama. Çok yaklaştırma telefonu da gitsin ya.
Nasıl çekeceğim? Bana koşma lan.
Lan gitsene arkadaşım, video çekmiyorken gidiyorsun da şimdi niye gitmiyorsun?
Ben geç kaldım.
Ne geç kaldın lan?
Burada bitiriyoruz. Herkese güle güle. Bye.